Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya, Türkiye'nin milli silah atılımından rahatsız. Değerli izleyenler, Türkiye, on dokuz Kasım, yirmi Kasım tarihlerinde başlattığı Pençe Kılıç Harekatı'nda S O M füzesini, fırtına obüslerini ve çok namlulu roket atarları kullanarak Suriye ve Irak sınırını geçmeden buradaki seksen dokuz terör mevzisini imha etti. Uzmanlar, TÜBİTAK SAGE'nin üretimi olan S O M füzesi ve N E B'in sahadaki dengeleri değiştirdiği kanaatinde. ASAM uzmanı Emekli Albay Eray Güçlüer ile Emekli İstihbarat Albay ve Güvenlik ve Terör uzmanı Coşkun Başbuğ, konuyla ilgili olarak önemli açıklamalarda bulundu. İşte, Güçlüer ve Başbuğ'un açıklamaları, Türkiye, savunma sanayi alanındaki yatırımlarıyla hem bölgede hem de küresel düzende dengeleri değiştirdi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine katılan son silahlar, havadan havaya, karadan karaya ve karadan havaya ile havadan karaya hedeflerin imha edilmesinde anahtar rol oynuyor. Türkiye'nin savunma sanayi alanında yaptığı yatırımlara değinen güvenlik ve terör uzmanı Coşkun Başbuğ, yeni bir çağın eşiğinde olunduğunu şu sözlerle aktardı: Savunma sanayinde çığır açıyoruz. Yeni bir çağın eşiğindeyiz, çünkü Türkiye dışarıya bağımlılığını sıfıra indirecek şekilde her türlü harekat yapmaya muktedir. Geçmişte kıyaslandığında korkunç bir eşiği döndük. Amerika, Almanya, İngiltere, Fransa eğer geçmiş dönemdeki bağımlılığımız olsaydı bu harekatların hiçbirini yaptırmazdı. Biz de askeri anlamda kendi topraklarımızda esaret altında yaşayacak pozisyona gelirdik. Şimdi o zincir kırıldı, artık bağımsız, hür. Hiçbir yerden icazet almadan harekat ve operasyon planlayabilecek hale geldik. Bunun en güzel örneğini son yapılan Pençe Kılıç Hava Harekatı'nda aldık. Seyir füzesi, Türkiye'nin elinde daha önce seyir füzesi yoktu. Çok namlulu roketatar vardı, topçu da vardı ama seyir füzemiz yoktu. TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirildi ve bu anlamda Türkiye ilk defa seyir füzesi üretmiş oldu. iki yüz elli kilometrelik bir menzili var ama önemli olan menzil değil, bunun diğer özellikleri önemli. Çünkü motor gücünü ve yakıt gücünü artırarak menzilini daha da yükseltebilirsiniz. ASAM uzmanı Eray Güçlüer, S O M ve N E B'in sahadaki dengeleri değiştirdiğini belirterek, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'nın her iki teknolojiden ötürü rahatsızlık duyduğunu aktardı. S O M ve N E B tüm dengeleri değiştirdi. Bu ikisi yüzünden Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya rahatsız oldu. Çünkü bu iki silahla her yeri vurabilirsiniz ve önleyebilme şansları yok. İnanılmaz bir teknoloji, inanılmaz bir güç. Bütünsel olarak baktığımızda Türkiye, teknoloji ve uzmanlıkta birkaç seviye üste çıktığı için artık yaptığımız her şey çok kıymetli. Çünkü Türkiye klasik bir şey üretmiyor, artık her yaptığı çok önemli. Bugün S O M ve N E B'in eline kimse su dökemez çünkü aralarında çağ farkı var.